Burada da beklenen transferler var. E, sol bek transferi, orta saha transferi, sekiz numara, on numara, stoper ve sağ bekin durumuna göre en önemlisi sol bek. Hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Sol bek Galatasaray'ın şu ana kadar bir numaralı transfer olması lazım. Icardi tabii ki belirsizlik var. Bir taraftan da yeni isimler çıkıyor ortaya.
Hı hı.
İşte e, West Ham'dan Antonio ismi çıkmıştı forvet olarak. Bugün baktığımız zaman o da e, tıpkı Icardi gibi Arabistan'dan çok ciddi bir teklif aldığı e, iddia ediliyor. Yani birçok teklif var. E, dün ya da önceki gün yazmıştım Lacazette'yi Galatasaray'ın bir teklif yaptığı iddiası olduğunu.
Hı hı.
Aynı şekilde onun için de bir Arabistan iddiası çıktı bugün. Ya Galatasaray'ın sadece Galatasaray'ın değil, hani Türk kulüplerinin oldukça işi zor. Bu Arabistan piyasası e, elinize attığınız futbolculara karşınızda hemen Arabistan e, teklifi koyulduğu zaman eskisi gibi artık böyle akşam pazarından e, alacağınız uygun transferler ya da Icardi'yi transfer ettiğiniz şekilde bu şartlarda transfer etmek kolay değil. Çalıştığı oyuncular var. Üzerine durduğu oyuncular var. E, manşetimizde olduğu gibi Talisca transferi e, heyecan yaratıyor. En az Icardi kadar heyecan yaratır. Ben Talisca'nın Galatasaray forması giymesini, giymesini çok isterim ki bu teklif daha önce yapıldı. Zaman zaman güncellenecektir. E, Galatasaray taraftarını da heyecanlandıracak bir isimdir. Bekleyelim bakalım. Yönetim boş durmuyor ama taraftar da artık bir isim gelsin diyor.
Evet, aslında siz çok güzel özetlediniz ama tabii ki, emm, izleyicilerimizin merak ettiği konular var. Biraz daha detayına inmemiz gereken konular var. Hatta Talisca'dan yayınımızın başından da, eee, bahsettiniz ufak ama isterseniz biraz daha o konuyu açalım.
Yönetim, yönetim boş dur, yönetim şurada ses gitmiş.
Çünkü Talisca ismini ilk Talisca ismini ilk kullanan kişi neredeyse sizdiniz. Yani daha doğrusu siz olmasanız bile bunu, eee, inandığınızı söylediniz. Eee, bilgilerinizin olduğunu, perde arkasını iletmiştiniz yayınımızda. E, tabii ki biz şu an detaylı bir şekilde, eee, teklifi ve detayları da merak ediyoruz. Neler söylersiniz Talisca hakkında? Eee, böyle bir transfer olma ihtimali var mı? Yoksa, eee, bu defter kapandı mı?
E, bu defter kapanmaz. Şöyle Ağustos'a kadar da devam eder gibi gözüküyor. Az önce ses gitti. Şunu söyledim. Yönetim boş durmuyor. Taraftar da artık bir transfer gelsin diyor. Bayram da geçti. Kamp dönemi başlıyor. Şimdi e, bu Hull City maçından sonra takım kampa gidecek. Herkes artık en azından bir transfer olsun diyor. Şimdi Talisca olayına geldiğimiz zaman Talisca olayını yirmi beş gün önce zannedersem Sayın Dursun Özbek de Erden Timur da Talisca transferini ben foto maçta haberini yapmıştım. E, yalanladılar. Hayır gündemimizde yok diye. Halbuki o transfer teklifi bizzat yapan Galatasaray Kulübü'ydü. Hem sözlü hem de e, yazılı. Yani nispeten karşılıklı kulüplere. Şimdi burada yalanladıkları zaman ben Galatasaray Kulübü bu transferi teklifini yaptı ve gündeminde dedim. Sonuna kadar da haberim var.
Bu arada bu konuyla ilgili ufak bir şey anlatabilir miyim? Yine Futbol Plus yayınıyla bağlantılı.
Tabii ki.
Biz bir yayın yapmıştık, Talisca yayını Emre Kaplan'la birlikte. Daha sonrasında, Eee, izleyicilerimiz hani biraz tepki göstermişti falan. Sonra akşamında Emre Kaplan'ın menajerleri arıyor ve diyor ki siz nereden duydunuz? Eee, yani aslında bu da işin gerçekliğini, en azından ilginin olduğunu bize ispatlıyor.
Ya şimdi bak Ceren, yirmi beş gün önce diyorum. Zannediyorum üç Haziran'dı. Haber yaptığım tarihi tam hatırlamıyorum. üç Haziran, dört Haziran. Şimdi arada baktığımız zaman
Sanki ufak bir donma yaşıyoruz ama şu anda.
yirmi beş e, burada arada gitgellerimiz oluyor. Tak, çok da önemli yerlerinde menajerler giriyor sanki hattımıza, böyle kesiyorlar.
Evet.
Şimdi gazeteciye sen nereden duydun? Olmaz. Gazeteci duyar. Bakın üç Temmuz, dört Temmuz'da ben bu haberi yaptığım zaman, üç Haziran'da, dört Haziran'da ben bu haberi yaptığım zaman Erden Timur benden haberi çıktıktan hemen bir gün sonra açıklama yaptı. Bir gün sonra da Sayın Dursun Özbek, önce Dursun Özbek sonra Erden Timur yaptı. Çok iyi hatırlıyorum. Ve ben hem burada hem A Spor'da başkan ve Sayın Erden Timur yalan söylüyor demedim. Ama transferde bazen gizlilik vardır. Fiyatlarını arttırmamız için. Galatasaray Talisca'ya teklif yaptı. Bunu üzerine basarak söylüyorum. Bir belgem yok ama belgeler kulüpte demiştim. O günü. Ara ara tekrar söyledim. Bundan bir üç dört gün önceydi galiba yayın. Siz Emre'yle yaptığınız yayından önce Galatasaray Talisca teklifini önümüzdeki günlerde bir tık yukarı çıkarabilir. Yeni bir teklifle. Burada ağırdan hareket ediliyor. Yani burada e, bazen transferde gizlilik tabii ki önemlidir ama bazen de duyarsınız. Kulüp içinden duyarsınız, Arabistan kulübünden duyarsınız, menajerinden duyarsınız. Galatasaray'ın, Okan Hoca'nın bir Talisca aşkı şu anda var.
Hı hı.
Talisca daha önce de Galatasaray'ın gündemine geldi. Talisca yeniden Türkiye'ye dönmek istiyor. Talisca da Galatasaray'ı istiyor. Şimdi e, baktığımız zaman burada Talisca'nın Al Nassr kulübünde yıllık sekiz milyon euro ücret alıyor. Al Nassr Talisca'dan vedalaşmak istiyor. Ama bonservisiyle ama kiralık. Daha önce de kiralık olarak Talisca Beşiktaş'ta forma giydi. O dönemde Benfica'nın oyuncusu galiba dört milyon euroya. Yaşı daha gençti. Ama bugün şartlarda Galatasaray Talisca için beş milyon euroyu gözden çıkarmış vaziyette. Burada e, baktığın zaman Al Nassr kulübü de zararın neresinden dönersek tıpkı Icardi transferinde olduğu gibi. Icardi Galatasaray'a çok e, ucuz maliyet edilen bir oyuncuydu. Rakamlar, açıklanan rakamlar beyan esastır tabii ki. Ama e, bugün o fiyata bunu tekrardan kiralamak mümkün gözükmüyor. Şimdi Talisca için de yeniden doğması için bir şans. Galatasaray'ın istediği bir oyuncu on numara oynayabiliyor. E, forvet arkası oynayabiliyor. Zaman zaman ileri üçte forvet oynayabiliyor. Yani çok yönlü bir oyuncu. on numara oynar, sekiz numara oynar, forvet arkası oynar. E, kanatlardan uzaktan şutları vardır biliyorsunuz, ortaları var. Yani böyle bir oyuncu Okan Hoca Kadrosunda görmek istiyor. E, yönetim de istiyor. Erden Timur da istiyor. E, sadece çok fazla duyulmasını istemedikleri için bu ismin ne kadar gündeme gelirse karşı tarafın elini kuvvetlendirecek bildikleri için de Galatasaray bu işi gizli yürütmeye çalışıyor. Ama bizim işimizde duyduğumuz haberi, gerçek haberi dinleyicilerimize, işte izleyicilerimize, gazetemizdeki okurlara haberleştirmek. Ben Talisca konusunu dört Haziran'da ne söylediysem bugün buradayım. Aynı şekilde devam ediyor. Belki önümüzdeki günlerde Galatasaray yeni bir teklifle gelebilir. Ama ben bu transferin e, Al Nassr tarafından da Galatasaray için bir kolaylık sağlanacağını düşünüyorum. Galatasaray burada e, ne kadar düşük maliyete yapabilirim ona bakıyor. Beşiktaş da belki istemişti ama Beşiktaş'ın şöyle bir teklifi var. Orada aldığı fiyatın üçte birini ancak veririz diye bir açıklaması vardı daha önce. Dolayısıyla Galatasaray bu transfere yakın. Önümüzdeki günlerde yeni transfer e, teklifleri yapılabilir. Yakın derken bugünden yarına değil. Galatasaray'ın gündeminde olan bir oyuncu. Hatta Talisca'yı Sayın Erden Timur yalanlayıp Ağustos ayına işaret yapmıştı. Bugün gündemimizde yok ama Ağustos'ta yeni yapacağımız teklifler olabilir. Evet, eğer o günü biz Talisca'yı istiyoruz demiş olsaydı Galatasaray daha transferin hemen başında üç Haziran'da e, Al Nassr kulübü diyecek ki ya Galatasaray yöneticisi başkanı biz Talisca'yı istiyoruz dediği zaman camiasını beklenti içine sokar. O zaman da fiyat bizim dediğimiz olur. Burada Galatasaray'ın istediği beş milyon euroya bu transferi bitirmek. Kiralık ya da bonservisle önümüzdeki günler bunun yeni teklifler ortaya çıkabilir. Ama kiralık yolda bir sene Icardi'de olduğu gibi Talisca'yı renklerine bağlamak istiyor. Eğer Galatasaray'da bir yıl Talisca forma giyerse e, çok büyük ses getirir. Bence çok da büyük işler yapar. Talisca Türkiye'yi seviyor. Talisca bu ligi biliyor. E, Galatasaray taraftarı Icardi'de olduğu gibi kendisine büyük sevgi gösterirse bulunursa ki bulunur. E, Talisca da o futbolunu Beşiktaş'taki oynadığı dönemde, milli takımda oynadığı dönemdeki formunu da Galatasaray'da oturtabilirse, hatta üzerine koyarsa Galatasaray'la çok büyük bir bağ oluşur. Kiralanırsa belki de sonraki dönemde bonservisiyle izleyebilir. Ama Talisca e, Icardi'yi unutturur mu? Icardi'yi unutturmak kolay bir şey değil. Ama çok büyük ses getirir Talisca transferi.